Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı savunlar. İnşallah bazı yerlerde hayırlı iftarlar. İnşallah cümleten iyisiniz, sağlık ve afiyettesiniz. Nedense bugün akşam bir sohbetten dolayı mıdır? Hatırıma böyle kısa bir esprili video doldurayım arzu ettim. İsmi Harun Hoca Fıkraları veya hikayeleri de diyebilirsiniz. Bu Harun Hoca deyince işte bir tane Harun Hoca aklımıza geliyor. El Harun Hoca, The Harun Hoca, Harun Tokak. Ama bu bir seri olabilir. Yani çok fazla vardır. Hatırıma geldikçe de kaydedebilirim. Ömrümüz olursa. Harun Hoca esprili bir adam, nükteli bir insan. Bazen ağlatır, bazen güldürür, bazen düşündürür bir arkadaşımız. Neyse kader bizim yollarımızı kesiştirdi bir yerde. Çok şükür ayrılamıyoruz. Birçok insanla olduğu gibi. Harun Bey veya Harun Hoca gene diyeyim. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı Başkanı olduğu günlerde işte malum iftar yemekleri oluyor Ramazan'da. Ben birkaç tanesine de katılmıştım. Sonra Mustafa Yeşil hocamız zamanında da katıldım birkaç sefer. Kalabalık, büyük 7-800 kişilik falan iftarlar oluyor. Bu iftarlarda insan kazanımı, gönül kazanımı bayağı iyi oluyordu. İnşallah Cenab-ı Hak daha büyüklerine, daha güzellerine, daha dünyevi dünyanın her yerinde bunlara muvaffak oluruz tekrar. Veya belki versiyonları değişebilir. Evet, bir iftar yemeğinde gene tabii özellikle entel seviyedeki insanlar davet ediliyor. Belki biraz siyasi, akademik, efendim akademisyen çok kişiler davet ediyor ve hep dolu oluyordu.
Yes.
dolu oluyordu. Şimdi onlardan bir tanesi de, davetlilerden bir tanesi de Profesör Mete Tuncay. Allah selamet versin, Allah hidayet versin. Mete Tuncay Bey iyi bir profesör. Çok ahlaki değerleri olan bir insan. Ben de ondan sonra tanıdım, vakıftan sonra tanıdım. Fakat kendisi agnostik, yani Tanrı var mı yok mu belli değil diyenlerden. Onun hangi bölümünden onu bilmiyorum. O da baktım birkaç bölünmüş. Tabii böyle Risale-i Nur çerçevesinde insan hakikatları muhtevasında bir şey anlatılmadığı için ispat edilememiş, ispat edilemeyen şeyler falan. Öyle değil yani, 2 kere 2 4 eder derecesinde diyor üstadımız. İspat edilmiş hakikaten bizim için, Allah'a hamdolsun ki öyle. Yani aksine ihtimal hemen hemen vermiyoruz yani, veremeyiz. Öyle zannediyoruz en azından kendimizi. Çünkü aldığımız terbiye olarak okuduğumuz kitaplardan, Hoca Efendi'den, üstadımızdan, yani bunun aksi olabilme ihtimali trilyonda bir bile değil yani. Neyse, iftar yemeğine o da davet ediliyor Mete Tuncay Bey. Fakat gelemeyeceğini beyan ediyor, faksla gönderiyor. Bunun üzerine Harun hocamız da bir şiirle ona cevap veriyor. Hatta bu internette ben baktım, Profesör Mete Tuncay'a oruç tutturan şiir diye yazıyor. Hakikaten çok manidar, hemen anında yazılmış bir şiir belli. Fakat Allah Celle Celaluhu kalemine döktürmüş. Çok açık. Yani kendinden olmayabilir bu. İlham gibi bir şey. O anda şunu söylüyor, şunu yazıyor. Nadide Gönül şiirin ismi. Bir sabah uyanıp da açınca kapıyı, göremeyecekse ne güneşi ne ayı. Yani Mete Tuncay'a söylüyor bunu. Ölecek, öldüğün zaman ay, güneş, dünya bir şey manzara göremeyecek. Gelemeyeceğim dediği bir Ramazan akşamı kurtaracak belki Üstad Mete Tuncay'ı. Belki geldiği zaman efendime söyleyeyim, hidayete ermesine vesile olan şeyler olacak. Belki o geliş onu kurtaracak, cenneti kazanacak, cehennemden azat edecek falan gibi bir mana taşıyor. Güzel bir giriş.
İkinci ve son kıta. Bu rahmetten herkese düşer mutlak bir pay. Amenna. Ramazan herkesi kucaklayan sultan ay. Yüreğinde saklı nadide, yani eşsiz bir gönül var. Ne olursan ol, gönüllü gel Mete Tuncay. <laughs> Orada gönül dediği de iki manaya da geliyor. Hanımın ismi de Gönül. Gönül Hanım. Gönül Hanım Efendi. Ve ertesi gün iftar yemeği var. Harun Bey misafirleri karşılıyor otelin girişinde ve Mete Tuncay Bey hanımıyla beraber geliyorlar. Hanımı diyor ki, Harun Bey, Mete hocanız ilk defa bir iftar yemeğine katılıyor. Çünkü oruç tutmadığı için iftar yemeklerine gitmiyordu. Etik kabul etmiyor yani. Prensipli bir adam yani gerçekten. Ve diyor ki, çok önemli burası, bu iftar yemeğine geleceğim diye hayatında ilk defa oruç tuttu. Yani bunu planlasanız yapamazsınız. Cenab-ı Hakk'ın bir ikramı, lütfu, ihsanı diye. Yani samimiyetin de ihlasında kerameti olur derler ya, samimi onun iftar yemeğine gelmesini, aramızdaki sıcak bağların devam etmesini, gelişmesini arzu etmenin çok içten, candan oluşunun bir emaresidir. Bu tamamen Allah'ın bir ihsanıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, en küçük yaptığınız iyilikleri bile küçük görmeyin. Allah Celle Celaluhu, siz minicik bir iyilik yaparsınız ama o kendi şanına yakışır, onu büyütür de büyütür, büyütür de büyütür, büyütür de büyütür, cenneti kaplayan bir hale getirir. Subhanahu ve Teala. Evet, Harun hocamız ailecek de öyle nüktedan, hoşgörülü, misafirperver, bakın yani. Ne varsa evde misafirperverdir yani. Bu biraz Harun hocamdan geliyor, biraz yengemden geliyor falan. Çocuklar da öyle, Allah razı olsun hepsi üçü de. Şimdi büyük oğlana, bu bey kardeşimize kız istemeye gidiyorlar.
Işık Sigorta'da bizim Harun hocamızın kerimesinin de arkadaşı isteyecekleri kız. Babası da Kartal tarafında bir imam. Gidiyorlar oraya evlerine. Neyse çay kahve falan içiliyor. Hoş sohbet. Çok mübarek bir cami imam, babası da çok güzel bir insan. Neyse sebebi ziyaretlerine artık sadede geliyorlar, arz ediyorlar. İşte oğlumuz Hubeyb Tokak'a işte kızınız falanı talep ediyoruz Allah'ın izniyle peygamberin kavliyle falan dedikten sonra tabii birdenbire pek böyle ani olmuş herhalde. Ailede bilhassa babasında bir durgunluk oluyor böyle. Neredeyse dili tutuluyor. Allah Allah, tebessüm eden, konuşan biraz evvelki baba şimdi donuk böyle, suskun. Anne öyle. Bir türlü düzelmiyor. Bir 5-10 dakika herhalde geçiyor aradan. Bakıyor ki iş krize girecek. Diyor ki kızın babasına, gelinin babasına Harun hocam, hocam diyor yani herhalde diyor siz bunu kızımızı veremeyeceksiniz galiba diyor. Öyle oldu anlaşılıyor. Siz diyor lütfen telaş etmeyin yani üzülmeyin. Biz diyor sana oğlumuzu verdik gitti diyor. Öyle bir hatırası var onların da böyle hiç herhalde şimdiye kadar bir kız istemede ilk defa olabilecek veya cari olan bir şekil, bir format bu. Harun Hoca'ya has. Şimdi dedim ya az evvel arz ettim. Bunlar ailecek öyle maşallah. Nüktedan. Ümare'ye üçüncü, ikinci oğlana kız bakıyorlar. Ben de birkaç tane aday adayı söyledim. Şu var, şu var, şu var. Abi diyor bizim oğlan bana dedi ki baba aman ne olur bizim hizmetten abilerden birinin kızı olmasın. Niyeymiş? Çünkü diyor biz küçük yaştan beri bu abilere hürmet ede ede artık canımıza geldi, buramıza geldi yani. Şimdi bir de kayınpeder hizmetten olursa artık bizim boynumuz yerden kalkmayacak ya, biraz rahat olalım, biraz efendim feasible olalım <laughs> falan. Onun için diyor, dedi ki diyor abi baba ne olur hizmetten olmasın. Bir de artık hürmet etmekten hani demiş Urfalı Yani çok misafir gelmiş babası vefat ettikten sonra işte her gün yemek 30 kişilik, 40 kişilik, 40 gün devam ediyormuş onlar da başsağlığı. Tabii yenge de bıkmış, maddi olarak da bayağı sıkıntıya girmişler. Ve giderken de herkes diyormuş babana rahmet, babana rahmet, babana rahmet kardeşim. Bir gün demiş ki böyle 20-25 gün geçmiş aradan. Vallahi demiş dün akşam ben babamı rüyamda gördüm. Bana dedi ki oğlum yeter artık, rahmetten boğulurum yani. Hayırlı günler diliyorum. Hepinize sağlık ve afiyet niyaz ediyorum. Allah sıkıntılarımızdan kurtarsın bizi. Sürur ve huzur lütfetsin inşallah en kısa zamanda. Büyüklerimiz başta olmak üzere bütün kardeşlerimize sağlık, afiyet ve huzurlar, sekine istirham ediyorum Cenab-ı Hak'tan, niyaz ediyorum. Hürmetlerimi arz ediyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.